Hadi hediyeni güle güle kullan.
Hediye. Kübra hediye almış bana gene.
Anneler Günü hediyesi.
He. Oh, teşekkür ederim.
Dur. İkinize de aynı hediye bu arada.
Öyle mi? Ben gördüm onu. <laughs> Tahmin ediyorum.
<laughs> İkinize de aynı hediye söyleyeyim buradan.
Tahmin ettim ben orada onu.
Evet.
Ama içinde bir tane daha bir şey var.
Onu da biliyordur, onu da gösterdik ya.
Gördüm. Gördüm, gördüm. Evet.
Yani sen onu istedin diye ondan aldım sana.
Aynen. Teşekkür ederim. Kesenize bereket.
Güle güle kullan.
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. Şu çok güzel. İkisi de güzel.
Niye?
Masa örtüsü.
Foça'ya yazın.
Evet.
Yazlık.
Tamam.
Güle güle kullan.
Kesenize bereket. Sağ olun. Bu da güzelmiş.
Evet, onu sen istedin diye ondan aldık.
Bunu pazarda kullanırım ben.
Evet, pazarda dışarıya çıkarken telefonla at çık, anahtarını koy.
Pazarda. Aynen, doğru, güzel.
Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ablamın hediyesini de verdim. Ona da oturmaya geldik biz ziyaret için.
Tamam.
Hem yardım etmeye geldik işte. O da iyileşiyor artık yavaş yavaş.
Aynen. O da bayağı iyileşmeye daha iyileşmedi de izinli şu anda.
Evet. Ablamın çiçekleri de vallahi maşallah çok güzel olmuş. Bu kaktüs hepsi galiba değil mi bunların?
Evet.
Bu da bende var. Bunu da balkona koydum. Balkonda duruyor. Ay şunlar da çok tatlı.
Açıyor.
Evet.
O da çok değişikmiş.
Evet.
Çok güzel.
Böyle minicik minicik atıyor. Beyaz beyaz.
Bunlar falan ablam diyor bir tane diktim diyor öyle oldu hepsi diyor.
Evet.
Çok güzel olmuş ama birazcık bir şey olmaya başlamış.
Onlara ben su doldurdum ama
Onlar pek şey yapmadı anne ya.
Olur ya. Burada da var.
tekrar ıslak gibi.
Bu da çok güzel.
Islaktır.
Bunlar pek ışıktan gözükmüyor ama bu da çok güzel.
Ay şuna bayıldım.
Bunlar.
O çok güzel olmuş o.
Bu da buradan tavşan gibi kulağı gibi çıkmış.
Tutuyorsa alın. Annem kopar. Anne sen kendine koparacaktın koparım.
Bir şey yaparız.
Sen dikersin, seni elinden tutuyor.
Öyle yapın.
Ha. Geçen Fatma yenge aldı ondan.
Ben aldı mı?
Çok güzel.
Kopardı.
Ha.
Da Kübra'nın halası ördü.
Ha, tamam.
Geçenlerde söylemiştim ona.
O da kardeş.
Çok güzel ama.
Böyle çok güzel. Bak benim kızım çok hanım hanımdır.
Arkasındaki
Böyle hanım
Enerji var değil mi?
Saçları da çok
hanımcık
enerji var,
tatlı.
oturur.
yanıyor.
Böyle saçlarımız da var.
Tamam, yanıyor. Onun ya hoparlörlerinin hoparlörleri söküp
Böyle attırırız saçımızı.
Dudaklara bak.
arkasındaki uçlar takılı değildir.
Dudağı, burnum bile var benim bak. Çantam da var.
Ya da orada bağlantı uçlarına giden yerdeki onlar orada temassızlıkta bir tanesi çıkmıştır.
Bak. Arkada tokam bir an var bak.
Tokası da çok tatlı.
Diğeri bağlıdır, bir tanesi çıkmıştır.
Çok güzel.
Çok güzel ya.
Sözde yeni teyp
Bayıldım. Ellerine sağlık.
Vallahi hemencecik de örmüş ya.
taktılar. Yani yeni teyp mi taktılar?
Evet.
Hediye olarak ördü bize.
Tamam, onu bağlamadı.
Evet.
Bana da böyle küçük bir şey verdi.
Test yapmadı mı?
Öyle yaptım diyor.
Zafer de bir şey istedi.
Yalan, sırf yalan ya.
İyi de yanına geldi. Hiç açmadı, çalışmadı mı?
Böyle bir şey. Türk bayrağı istiyor.
Yok, o çocuk getirdi oradan.
Bu da elinde varmış.
O teknenin sahibi
Onu da bize verdi böyle.
Çok
getirdi oraya
O da çok
güzel.
arabasında.
tatlı.
Kalpli.
İlginç ya.
Ya yok ya işte
Onu da bir
Güzel.
aman aman
perdeye falan asabilirim yani.
Çok güzel.
Esnafın da kötüsü oldu mu ya?
Ama yeni bir de patronun ya ilk işiymiş bu.
Çok güzel Cüncen.
Evet.
Adını da Gönül koyduk.
İlk işinde böyle başlarsa bu ayıp etmez.
Evet, Gönül oldu.
Yapamaz.
Demek ki işi bilmiyor.
Halamın adı Gönül.
Ya bu
İşi bilmiyor o zaman.
Çok uslu bir çocuk oldu.
sahtekarlığa erken başladı.
Evet, ben çok
Tabii.
Sen sahtekar insan, sen iş kuruyorsun.
uslu bir bebekim. Hanım hanımcık oturuyorum.
Bana diyor işte her sene diyor pastacılığa yapalım. Ben yer mi?
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Açılışı yapmayı unutmuşum ben. Bugün ablamlara gittik. İşte ablam da birazcık rahatsızdı. Hem ona ziyaret olsun diye. Hep beraber böyle gittik. Kayınvalidemler de Foça'daydı. Biz de önceden gittik işte. Onlar da Foça'dan gelmiş oldu. Dönerken de beraber döndük iki araba. Güzel bir vakit geçirdik ablamlarla. Ailecek oturduk yani. Cümbür cemaat. Güzel bir vakit oldu. Arada biz böyle toplanıyoruz hep beraber. Ablamlarda ilk defa toplandık hatta. Güzel oluyor ya, ailelerle uyum içerisinde olduğu zaman gayet güzel anlaşıyoruz. Güzel oluyor. Bu şekildeydi işte. Onun öncesinde de gönül alanlara gittik biz işte. Videolarda da göstermiştim, hatta kendini de bayağı tanıtmıştı Ahmet enişteyle birlikte. Oraya gittik. Onlar bize menengiç siparişi vermişti. Onu sizlere göstermek istiyorum. Orada da zaten sağ olsunlar halam da kek yapmış menengiç kahvesiyle birlikte. Hem kekten yedik hem de menengiç kahvesi içmiş olduk. Orada da bir saat falan oturduk. Sonra ablamlara geçtik. Onlar da böyle sipariş veriyormuş. Menengiç kahvesi ve Zafer de ben de çok seviyoruz. Normal kahve sevmiyoruz biliyorsunuz. Hem zaten bu kafeinsiz oluyor. Böyle bir kilosunu 550 liraya aldık. Onlar böyle toplu sipariş veriyormuş. Bir 10 kiloya yakın hani komşuları falan da işte verdikleri için biz de böyle sipariş verelim dedik onlarla birlikte. Böylesi 550 TL. Bu bize bayağı gider bir kilosu. Hem Nescafe hem böyle bunu içmiş oluruz. Böyle yani güzel bir kahve. Bu zamana kadar içtiğim en güzel menengiç kahvesi diyebilirim arkadaşlar. Diğer yerlerden aldığım zaman bu kaliteyi, bu güzelliği bulamamıştık. Onlar da böyle önerince halamlarla da içmiştik. O zaman dedik sipariş verdiğinizde bize de bir sipariş geçin dedik. İşte onu da almaya gittik. Hem halamları gördük, ziyaret ettik. Bir bebek de örmüş kayınvalideme hediye olarak. Onu sizlere gösterdim. Adını da Gönül koyduk bu arada. Gönül halam ördüğü için onun adını koymak istedik. Gönül halamı da buradan kocaman öpüyorum. Onları da zaten çok severim. Çok iyi insanlar. Halamın, normalde benim halam değil ama babamın halasının kızı olduğu için bizim de halamız yok. Biz de ona hala diyoruz bebeklikten beri.
Öyle. Bakalım işte eve geldik artık. Biz de bugün Kızılcık Şerbeti'ni izlemedik. Onu izleriz herhalde. Bilmiyorum, Zafer'le birlikte. Saat de 12 oldu. YouTube'a koymuşlardır artık. Ablamlarla da izleyemediğimiz için herhalde birazdan izleriz. Bilmiyorum, uykumuz gelmezse. Yarın da cumartesi. Yarın da annemde gün olacak. Evka 2'ye gideceğiz tekrardan yani. Altın günü. Orada buluşmuş olacağız. Anne tarafındaki akrabalarla. Bu sefer son gün olacak. Aslında Haziran'da bitiyordu günümüz ama Habibe teyze gelininin yanına gittik. Ondan dolayı Haziran'da olmayacak. Yani yarın 2 tane çeyrek altın toplanmış olacak. Şöyle toplanıyor çeyrek altın. Diyelim bir tane çeyrek altın ne kadarsa 5000 lira diyelim. Onu 9'a bölüyoruz. Biz 10 kişi toplanıyoruz. Ev sahibi o gün para koymuyor. Yani herkese para veriyoruz. O gün içerisinde ya altın alıyor ya para olarak değerlendiriyor. Yani bir tane çeyrek altın toplanmış oluyor. Öyle hesapladık. Çünkü bir tane çeyrek altın almaya kalksa herkes her ay 5000-6000 lira çok gelir diye bize bir tane öyle yapmış olduk. Maksat altın değil zaten. Maksat akraba bağlarının güçlenmesi. Öyle 2 seneden beri bu gelenek devam ediyor. Normalde ben evlenmeden önce de annemler yapıyordu kendi yine bu grupla. Sonra evlendikten sonra işte koronadır falan filan girdikten sonra ben evlendikten sonra tekrardan devam etti. Ben de katıldım. Kayınvalidemi de dahil ettik. Öyle bakalım, güzel bir günümüz geçiyor. Ben de şimdi artık bunları yerleştireyim, yerine koyarım. Annem de bir tane böyle karalı suyu verdi yine bize. Böyle bir pet şişeye koymuş yine. 2 tane vardı, daha onları içmedik. Bu arada bunun da tarifini anneme bir gün söyleteceğim nasıl yaptığına dair. İlk önce bunu annem kaynatıyormuş. Sonra süzgeçten geçirip böyle pet şişelere koyuyor. Anneme de bir gün tarif videosu çekemesek bile anne sözlü olarak anlatır sizlere. Annem her sene yapıyor böyle. Akrabaları falan veriyor, içiriyor. Balıkesir'e falan götürüyor. Orada teyzemleri falan koyuyor. Hem şifalı hem de güzel bir içecek oluyor. Ben de artık böyle <laughs> kısa kollara falan geçmeye başladım. Üzerime bir ince bir ceket almıştım. Eve geldikten sonra bayağı bir sıcak olduğunu fark ettim. Bunu böyle üzerine attım direkt. Gerçekten şu an nem içerisinde kaldım. Çok çok sıcak, felaket sıcak. Yine gece yatarken uzun kollu bir şey giyiyorum ama tabii o terletmeyecek bir şey, efil efil bir şey giyiyorum. O zaman ben de şimdi burada veda ediyorum. Yarın birkaç saniye sonra görüşmek dileğiyle. Yarın bakalım bizi neler bekliyor. Yine vloglarım. Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Buradan gidiyoruz. <laughs> Güne gidiyoruz. Bugün annemin günü var. Beraberiz yine.
Merhaba.
Şöyle yeşilliklerin içini açayım dedim. Annemlerin sitesindeyiz. İşte güzel bir gün geçirelim. Son günümüz artık.
Evet, bitiyor.
Bu senenin son günü. İnşallah seneye nasip olur. Çünkü önümüzdeki aya da olacaktı ama dediğim gibi işte Habibe teyze burada olmadığı için onun gününü de bugün yapmış olacağız. Gidiyoruz şimdi annemin evine. Yine açarım. Böyle de bir manzarası var yeşilliklerin içinde. Site 8 katlı bu evler.
Parada kaç?
Biz geldik. Günün sahibinin yanındayız.
Hadi hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Merhaba.
Güneşten pek görünmüyor ama kararmış gibi görünüyor.
Görünmüyor mu?
Neler yaptın bakalım.
Bak keşkeğim oldu.
Of. Mis gibi senin keşkeğin de keşkek ama çok güzel oldu.
Evet. Evet.
Tavuklu.
Bu tavuklu. Keşkek güzel oldu çok.
Evet. Bu da normal değil mi?
Bu da normal, onu yengene yaptım.
Evet, o et falan tavuk yemediği için.
O et falan yemediği için ondan onu öyle yaptım.
Aynen öyle. Ama tavuklu keşkek seviyorum ben de ya.
Tabii o güzel oluyor.
Burada da sosu var galiba.
Orada bu sosu var.
Evet.
Üzerine öyle koyacağız.
Mis gibi.
Evet.
Dünden beri ne yapıyorsunuz? <laughs> En son dün görüştük ya.
Dünden beri işte hazırlık.
Hazırlık aşamaları.
Gün, evet gün hazırlıkları yaptım.
Aha.
Bayağı yoruldum.
<laughs> Yorucu oluyor tabii hazırlıklar biraz ama toplu
<laughs> Yorucu. Evet evet. Olsun, güzel oluyor. Buluşunca da güzel oluyor.
akrabalık bağları güçleniyor en azından.
Evet evet. İyi oldu, güzel oldu.
Evet, hadi bakalım o zaman servisleri yapalım.
Evet. Tamam, bunu da götüreyim ben içeri.
İçeride mi yapacaksın servisi?
İçeri götüreyim, herkes kendisi koysun.
İyi tamam öyle yapalım.
Herkes kendisi koysun.
Tamam.
Yoğurt gibi oluyor. Ne yedik ya?
Ay keşkek bak.
Patladık ondan sonra gari.
Evet. Keşkeğim çok güzel oldu.
<laughs> Şekerpare değil mi bu?
Evet.
Kemal Paşa mı?
Ha, bu Kemal Paşa.
Evet tamam.
Kemal Paşa o. Keşkek.
Bilmem.
Ayırdım seninkini.
Pamuk yeniyor.
Koy, ben keşke hiç yemedim hayatımda.
Ha, yemediysen tamam.
Ye ye.
Bilmiyorum yani.
Tamam, yemediysen tamam.
Az ye.
Bilmiyorum hiç hayatımda.
Ana sen de keşke sen.
Afiyet olsun herkese.
O et yemiyor
Çekilmez
Yani.
ya.
Abo.
Yemek sırası. Okulda böyle süt sırasına girerdik değil mi?
Ha. Önceden ne güzel verirlerdi böyle değil mi?
Evet.
Fındık, fıstık, üzüm.
Evet.
İyi yavrum tavuk bir şey yok.
Önümü açıverdiler böyle.
Ha.
Ümmügül abla da burada.
Ya size öyle şeyler mi veriyorlar? Bir ara bize
Ha, selam.
Leblebi, üzüm.
Ne yapıyor?
bir ara bize de veriyorlardı.
Nasıl gidiyor?
İyi, ne olsun?
Okuldayken süt dağıtımı oluyordu ya bir ara.
Görüşemedik uzun zamandan beri.
Bayağıdır evet ya, yoğun.
Evet içemiyorum.
Evet evet.
Yapacaksanız.
İyiyim şükür.
Midem bulanıyor.
İyi iyi gördüm seni.
Evet evet, iyiyim.
Saçların da güzel olmuş.
Evet, saçları uzatmaya karar verdik.
Güzel olmuş.
<laughs>
Toplayınca arkadan güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Gününüzde bugün biz de katıldık. Evet.
Evet, Nazlı da geldi bugün. Melek ablanın kızı.
Evet. Tabii.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Aynen. Bizsiz hiç olmaz. Biz de iyiyiz kızım. İyiyiz. Sizi gördük. Daha iyi olduk.
Evet.
Keşkek yemeye geldik.
<laughs> Aynen aynen yiyelim hep beraber.
Meşhur keşkeğimizi.
<laughs> Bakalım aynen.
Hadi bakalım tadına bakalım.
Yok.
Bakalım.
Keşke yiyeyim.
Afiyet olsun. Tekrar selam arkadaşlar. Siz böyle güzel çiçeklerle açayım dedim. Şimdi biz günden çıktık. Hatta size çevireyim şimdi. Zafer'le birlikte bir yemek falan bakalım dedik işte. Evde sebzelerimiz var aslında ama
Şimdi yapacaksın. Tamam eyvallah yaparsın.
<laughs>
Ama gene de hani zaman alacak ha.
Zaman alacak bir 2 saat falan.
Ben valla acıktım.
Evet, Zafer acıktığı için.
Ben acıktıysam
Hadi dedik bugün pratik bir şeyler bakalım bir Migros'tan falan. Oraya gidiyoruz işte şimdi. Güzel bir gün geçirdik annemlerin evinde. Herkes toplandı. Güne ablam da katılacak sanırım, bilmiyorum.
onu nasıl ayarlayacaksınız?
Ya işte ablam aslında bugün güne gelmedi. Hani telefon edip de konuşmuştuk.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun hasta ya. Ona telefon ettik.
Hı hı.
Çünkü hadi dedik o gelemeyebilir zaten güne. Sadece onun parası dönsün diye dedik belki. O ondan katılırım dedi. Bir kere de işte perşembe günü falan izinli oluyor ya.
Tamam.
Onun evinde bir kerelik toplanılacak işte. Hani bize gelmese bile, insanların evine gelmese bile gruba dahil olmuş olacak yani, altın grubuna
Gene altın verecek.
verecek.
Ama gitmeyecek.
Yani çünkü gidemez.
Ya.
Günleri uymuyor yani. Uysa çok güzel olur. Bugün de gelmedi işte, gelemedi rahatsız olduğu için. Ondan dolayı arkadaşlar. Migros'a gidelim bakalım. Orada bakalım neler bulacağız. Bulamazsak bakacağız çaremize artık. Yemek derdi de sıkıntı oluyor.
Minik orada mı acaba? Minik orada mı acaba?
Burak mı?
Burak. Onun lakabı Minik.
O da hiç minik gibi değil ama. <laughs> Ama çok iyi çocuk. Çok seviyorum ben onu.
Burak çok iyidir.
Gerçekten iyi bir çocuk. Zafer eskiden Migros'ta çalışıyormuş yıllar öncesinde.
Tansaş'ta, Migros'ta değil.
Ha yani eski kapı.
Yani İzmir'in bilinen bir yer şeyidir o Tansaş zaten.
Evet, orada çalışıyordu. Çalışıyormuş daha doğrusu, ben bilmiyorum işte.
Go. Bak geçtik şey yanına.
Oradan da arkadaşları. Arkadaşlar biz Migros'a gittik ama orada güzel bir şeyler bulamadık. Aparatif falan, yiyeceğimiz tarzda bir şeyler. Sonra bizim her zaman gittiğimiz bir dönerci var. Et döner. Ama bu sefer tavuk döner yedik. Zafer öyle istedi.
Gel gidelim.
Tamam, buradan gidelim. Zafer öyle istedi. Ben de ayak uydurdum ona. Güzeldi yani. İşte şimdi de bir dondurma yemeye gidiyoruz. Dondurma yiyelim dedik. Hava çünkü çok sıcak. Hava da kararmak üzere artık. Güzel oldu değil mi? Böyle bir yürüyüş yapmak.
Tabii canım, hem yürüdün hem yemeğini yedin.
Güzel oldu.
Tabii canım, şimdi bu aradan girelim.
Evet.
Ben bilerek bir uzatacağım ki hazımsızlık çekmeyelim ileride.
Farkındayım. İyi oluyor ya böyle yürüyüş yapmak.
Tabii tabii. Hı hı.
Aslında biz her gün böyle sahilde yürüsek ne güzel olur.
Aynen öyle.
Sahil dibimizde ama değerlendirmiyoruz.
Yani neden değerlendirmiyor? Bak şimdi. Ben yıllardan beri aynı apartmanda oturan bir kişiyim.
Evet.
Sahaya kaç kere çıktın diye sorsan şu parmaklarımı geçmez.
Herkesin öyle ya. Burada oturan insanların hepsi öyle.
Hayır, gitmiyorum ya.
Bak hani sen geldin. Sen gelmeden önce hani oturduğun yerden buraya gelmiyor.
Gelmiyordum. Hayır gelmiyordum. Sahile gelmiyordum. Buraya geliyordum.
Sahile. Sahile geliyordun.
Hayır sahile gelmiyordum.
Ama o bölgeye geliyordun değil mi?
Tabii kafelere geliyorum. Haftada iki kere falan arkadaşlarla buluşuyorduk.
Tamam. Sahile de iniyorsundur. Sahile de iniyorsundur. Az bir şey de olsa.
Hı hı.
Neyse. Ama ben içinde olduğum için sana bizim balkondan direktman lak diye görünüyordu.
Evet.
En üst kat olduğu için direkt görünüyordu ben. Evet.
Şimdi biz de evlendik. Her şeyi evde yapıyoruz. Kahve desen öyle, dondurma desen öyle.
Balkona çık denizi göreceksin gene.
Tabii. Yine biz de çıkıyoruz ama evin tadı bir ayrı oluyor nedense. Daha keyif alıyoruz.
Öyle.
Şimdi bir dondurma yiyelim o zaman. Şurada güzel bir dondurmacı var. Bugün her zaman gittiğimiz yere gitmeyeceğiz. Oya Galeto'ya. Geçen gittiğimiz yere. Burada bir tane daha yer var. Onun da dondurmaları güzel oluyor. Bu sefer oradan yiyelim dedik. Markas diye bir yer. Bilirsiniz zaten. Orada bir dondurma yiyelim. Sonra evimize gidelim. Dün de ablamlarda olduğumuz için Kızılcık'ı da izleyemedik. Bugün artık izleriz bakalım. Haftaya da sezon finali varmış. Bugün onu izleriz. Günümüzü de hallettik. Bugün dolu dolu gün geçti. Güzel oldu valla. Böyle dondurma çeşitleri de var. Efendim? O bakıyor içeride. Ben Antep ve ceviz söylüyorum. Dondurmalarınız çok güzel oluyor zaten sizin.
Daha da iyileştirmeye çalışıyorum.
Bu böyleyse iyileşmiş hali nasıl olur kim bilir. <laughs> YouTube yapıyoruz da YouTube'a çekiyorum. Sıkıntısı yok değil mi?
Yok.
Tamam. Ben böyle iki tane bir ceviz bir de Antep fıstığı söyledim. Zafer'de yeni çıkan bir viral olan tatlı var. Spoonful diye. Instagram'da hep görüyorduk. Hatta ben bundan yapmak istiyorum. Tabii bakalım ne zaman yaparsak artık. Hep tatlılarla böyle <laughs> şeyim ben. Tatlı sevmediğim için. Kaşık tatlısı zaten direkt diye geçiyor.
Bunu hatta ben bir tane daha başka bir şey daha söyleyeyim mi?
Hı hı.
Ağır olacağını zannetmiyorum ama Altına beyaz, siyah, onun üstüne de Antep fıstığı.
Olabilir. Güzel olur.
Üç katlı. Mükemmel olur.
Onun Anteplisi de vardı da Zafer çikolatalı seviyor diye öyle aldı.
Ama üstüne Antep fıstığı olursa daha da güzel olur.
Evet, yok. Direkt Antep fıstıklı olanı vardı ya.
Ya o ayrı.
Onu diyorum.
Bakalım nasılmış.
Bir tat bakalım.
Bildiğin spangle.
Öyle mi?
Bildiğim spangle.
Spoonful zaten spangle gibi. İsmi de benziyor.
Hani nasıl söyleyeyim sana? Beyazla çikolatayı karıştırmışsın gibi bir tat. Ama hani bazen annelerimiz yapar diye bize ikisini bir arada yapıp onun gibi.
Evet, olabilir. Selam arkadaşlar, biz eve geldik. Dondurmalarımızı falan yedik işte. Birazdan üstümü falan değiştirmeden sizlere göstereceklerim var. Zafer de bugün sinek ilacı almış böyle. Likit yedek. Migros'tan almış. Bu aralar çok fazla sivrisinekler çıktı ve evde büyük büyük. İnternette de gördüm. Virüs olabileceğini söylüyordu bazı sivrisinekler. Hatta Buca tarafında görülmüş. İnşallah yani ölümcül bir şey yoktur. Ölümcül yazıyordu ama koronavirüsten sonra bir daha bir virüs olmasın inşallah. Öyle bir şeyle uğraşmayalım ülkece. İşte onun için böyle iki tane almış. Bunun içinde şu an yok. Herhalde taktım falan diyordu Zafer. Yatak odasına takacaktı. Bu bayağı bir etkili oluyor. Bütün bir yazımızı biz hep bununla geçirmiştik. Bir de bilirsiniz normal sinek ilaçları oluyor. Vücuda sıkılan onlardan da var. Off hatta marka ve işbirliğimiz yoktu, sadece söylemek istedim. O vardı. Bir de bunlardan işte eksiğimiz vardı. Bir adaptör oluyor. Bunu takıyorsunuz ve bayağı iş görüyor arkadaşlar. Cihazı prize takıyorsunuz. İyi oluyor. Yani sizler de alabilirsiniz eğer sivrisinek varsa. Daha Haziran olmadı. Her yerde sivrisinek var. Hani camı falan da açmadığımız halde böyle bir sinek vakası yaşıyoruz. Zaten sivrisinek yazın çok kötü oluyor. Hiç de sevmediğiniz şeylerden biri. Neyse işte onları aldık. Artık olmaz. Sağ olsun yengem de bana böyle Almanya'dan ona akrabalarından filtre kahve gelmiş. Bana da getirdi sağ olsun. Böyle filtre kahve. Ben de filtre kahve normalde severim. Ama filtre kahve makinemiz yok. Yengem de dedi, direkt dedi koy dedi yaparsın dedi işte hani suyun içinde çözülür dedi. Çünkü öyle yapıyormuş. Bakalım biz de bir formül üretiriz veya öyle öbür türlü de yaparız yengemin dediği gibi böyle bir kalıp. Çok güzel. Yengeme de teşekkür ediyorum. Böyle de bayağı bu filtre kahvelerin şeylerinden getirmiş.
Ne diyelim buna? Kese diyelim. Böyle Almanya'dan gelmiş buna da. Bana da verdi sağ olsun. Bizim de kahve sevdiğimizi biliyor. O da dedi ben de çok dedi içiyorum dedi ve yararlı bir kahve. Yani öyle Nescafe'dir, granül kahvelerden zararlı değil yani. Hem tok tutma özelliği varmış hem de böyle sağlıklı olduğunu biliyorum ben. Böyle bir deneyelim bakalım. Yengeme de çok çok teşekkür ediyorum. Ona da sağ olsun. O da öyle temiz kalpli, gönlü bol bir yengem. Çok severim onu da. O da bugün gündeydi zaten. Bir de Migros'a gitmiştik işte. Orada böyle Tariş'in yağından aldık 5 kilo arkadaşlar. Natural sızma zeytinyağı. Tariş'in zaten hep güzel oluyor. 1600 küsurdan 1150 liraya düşüyor. Zafer de bunu biz kaçırmadan alalım dedi. Ben de aynen dedim hani yani iyi olur. Zeytinyağı stoklu olunca evde daha rahat oluyor bizim için. Çünkü her şeyimizi zeytinyağıyla yapıyoruz. Tereyağlı falan yapmadığımız için sadece kızartmaya çiçek yağı koyuyorum. Ondan dolayı böyle alalım dedik işte biz de. 5 kilosu 1150 liraydı. Migros'lara gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir işbirliğimiz falan yoktur. Sadece kendi paramızla aldık. Böyle işte bunu da göstermek istedim. Stoklu olunca ben seviyorum ya. <laughs> Bu ayda market alışverişine gitmedik. Hani çok fazla ihtiyacımız da yoktu. Ondan gitmedik. Kısım kısım falan yapalım dedik. Olacağı zaman da zaten gidiyoruz. <laughs> Geçen aydan beri böyle market alışverişi gelmedi büyük. Herhalde öbür ay falan olur. Bilmiyorum. Şu an eksiğimiz yok. Öyle söyleyeyim. Ben de artık bu videoyu burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Güzel bir vlog olmuştur umarım sizlerle birlikte. Güzel vakitler geçirdik işte bugün de. Akrabalarımızla toplandık. Güzel oldu. O zaman videomu da ben de burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Videomuzu da buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarım da varsa destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Bunu her videoda söylemeye çalışıyorum. Artık 2000 olalım. 1600 küsuruz işte. Büyüyelim yani. Ben de büyümek istiyorum. İnşallah daha güzel olur. Böyle ailemiz minik minik büyümeye başlar. Sizden sadece onu rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü bakıyorum analizlere, daha çok abone olmayıp da izleyen arkadaşlar var. Çünkü benim abonem 1600 falansa daha çok 2000 üzeri izleniyorum bazı videolarda, alışveriş videolarına falan baktığımda. Normal videolarda da 1700'ü falan geçiyor yani benim. Çok teşekkür ederim. Ama abone olursanız da daha iyi olur arkadaşlar. Bu hem bizim büyümemiz için hem de sizler için daha güzel vloglar, daha güzel içerikler gelmesini sağlar. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hype puanınızı da verirseniz çok çok mutlu oluruz. Bir sonraki vlogda görüşürüz o zaman. Bay bay arkadaşlar.